Şimdi <clears throat> biz ateş ediyoruz. Ha, pardon. Başlatmamız lazım ilk önce. Biz ateş ediyoruz. Bakın şimdi şuradan çıkalım. Normal hiyerarşiye girelim. Ateş edince klon oluyor. Ama bu klon gidiyor. Bak, gidiyor. Sürekli gidiyor. Ve biz buraya ateş ettikçe bir sürü klonlar oluşuyor. Şimdi <clears throat> bu klonlar tabii ki bak sürekli gidiyor. Ee, bu klonlar silmemiz lazım. Yoksa oyunun performansı mahvolur. Şimdi bir tane lazer koyalım şuraya. Prefab'ten sıfır sıfıra koyduk. Bunu okla alalım. Şimdi lazere geldik. <clears throat> Bakın lazere çıkartıyorum yukarı. Çıktı. Şu Y'ye bakın. Çıktı. Nerede? altı. altı olunca, Y'si altı olunca bunu yok edelim. Çünkü artık oyun alanından çıkmış olacak. Tamam. Şimdi şunu lazerde yapacağız. Yani diyeceğiz ki eğer lazer Y pozisyonunda altı veya daha büyük olursa yok edeceğiz. <clears throat> Bu nasıl olacak? Koşullu olacak. Diyeceğiz ki transform nokta position nokta y float değeri zaten eşit eşit, ha eşit eşit değil, büyük veya dur büyük veya eşitse neyden? Yukarı doğru olunca ne oluyordu? Bakın tekrar bir tane prefab'ten lazer koydum. Yukarı doğru olunca ne oluyordu? Artı altı. Tamam mı? Şu lazeri sildik. <clears throat> altı F ise destroyer niye yok edecek? Game Object'i yok edecek. Bu kadar. Adam da böyle yapar herhalde. Save ettik. <coughs> Tamam. Şimdi bak. Geride ateş ettirmemiz fark etmiyor bak. Gitti. Bak. Altı olunca gidiyor. Çok güzel bir yok etme metodu.
Harika. Böylece ekrandan çıkan lazeri yok edebiliyoruz.